Göz kararı susamı bir tavaya ekledikten sonra üzerine azıcık zeytinyağı gezdiriyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Burada istediğimiz şey renklerinin biraz dönmesi ama dikkat edin, o çok ince bir ayar, susamları bu arada yakmayın. Ardından tam ortasına yumurta kıracağımız için susamlara güzel bir çember, hatta bir simit şeklini veriyoruz ve ortasını güzelce açıyoruz. Tavayı tam ortalayacak şekilde yumurtamızı kırıyoruz. Eğer sarısı dediğim gibi tam ortada olursa o zaman görsel olarak çok daha hoş olacaktır. Sonrasında susamları yapıştırmak için eriyen bir peynir ekliyoruz. Ve baharatlarını koyup, ben burada karabiber ve tuz tercih ettim. Kapağını kapatarak yumurtanın pişmesini sağlıyoruz. Kapağı kapatırsanız yumurta daha hızlı pişecek ve bu arada da susamlar yanmamış olacaktır. Sonrasında peynirler sayesinde yapışan susamları bir kat içeri doğru katlıyoruz. Ve böylelikle simit yumurtamız servise hazır hale geliyor.